Uyandığında gözlerini ovuşturarak uykunu aç. Ardından Allah'ı zikret. Bu sayede şeytanın üzerine atmış olduğu düğümlerden biri çözülür. Uyandığında Allah'ı zikrettiğinde. Bir insan uyuduğunda şeytan onun başına gelir ve üç düğüm atar. Her düğümün yerini uzun bir gece olarak atar. Yani uykuda uykusunu ağırlaştırır diyor. Üç düğüm atar. Uyanıp abdest aldığında ikinci düğümü çözmüş olursun. Evet, birinci düğüm uyandığında Allah'ı zikrettin. Bismillah dedin, elhamdülillah dedin, Allahu Ekber dedin, her ne dediysen Allah'ı bir şekilde zikrettin. Burada bir düğüm çözülür. Sonra gidip abdest aldığında ikinci düğümünü çözmüş olursun. Namaz kıldığında da bütün düğümler, üçüncü düğümü de çözmüş olursun.